Merhabalar, ben Bahar, hoş geldiniz. Ölüm sigortası kapsamında yer alan ölüm aylığı nasıl alınır? Kimler alır? Hangi şartlarda alır? Ne kadar süreyle alır? Kimleri kapsar? İçeriği geniş olan bir video hazırladım. Daha önceden de söylediğim gibi ölüm sigortasını seri şeklinde inceliyorum ve videolarımı o şekilde hazırlıyorum. Lütfen haklarınızı öğrenmek adına diğer videolarıma da göz atmayı unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Ölüm aylığı sigortalıyken veya emekliyken ölen kişi üzerinden hak sahiplerine bağlanan aylığa denir. Halk arasında dul aylığı ya da yetim aylığı olarak duyarız. Dul aylığı cinsiyet fark etmeksizin erkek veya kadına bağlanabilen aylıktır. Yetim aylığı çocuklara bağlanan aylıktır. Ölüm aylığını neye göre değiştiğine bakalım. Ölüm aylığı vefat eden sigortalının ölüm tarihine göre ve vefat eden sigortalının hangi statüde olduğuna göre değişir. Statü demişken yani vefat eden sigortalı S S K'lı mı idi, Bağkurlu mu idi, emekli sandığına mı mensuptu, ona göre durumları değişir. Vefat eden sigortalı kişilerin bir Ekim iki bin sekiz öncesi mi, bir Ekim iki bin sekiz sonrası mı vefat ettiği mevzuat açısından fazlaca önem arz etmektedir. Ölüm aylığından kimler yararlanabilir? Ölüm aylığından vefat eden sigortalının resmi nikahlı olan eşi dul aylığı adı altında, kayıt altındaki çocukları yetim aylığı adı altında, belli şartlara uymak kaydıyla da anne ve babaları yararlanabilmektedir. Ölüm aylığı bağlanabilmesi için ölen sigortalının malüllük aylığı alıyor ya da devlet memurları için vazife malüllüğü aylığı alıyor ya da yaşlılık, emeklilik aylığı almakta iken ölmüş olması gerekiyor. Yani demek ki emekli olduktan sonra vefat etmesi durumunda hak sahiplerine herhangi bir koşul aranmaksızın ölen sigortalı için ölüm aylığı bağlanır. Şayet emekli olmadan ölürse veya çalışıyorken bu sigortalı ölürse bu durumda hak sahipleri bu aylığı bağlatabilmesi için hangi kurallara bakacak?
Az önce demiştik, statü önemli. Eğer bu vefat eden sigortalı dört A S S K kapsamında ise hak sahiplerinin baş, maaş bağlatabilmesi için ölüm tarihine bir göz atalım. bir Ekim iki bin sekizden önce vefat ederse bu sigortalı, şartımız bin sekiz yüz gün, yani sigortalı başlamaya, sigortalı olarak ilk defa çalışmaya başladığı tarih ile ölüm tarihi arasında en az beş yıl çalışmış olmalı ve bu beş yılın içerisinde de dokuz yüz gün uzun vadeli sigorta kolları primi, yani malüllük, yaşlılık, ölüm sigortası priminin ödenmiş olması şartı var. Burada dikkat etmemiz gereken şu, borçlanma süreleri dahil. Yani borçlanma derken doğum borçlanması, askerlik borçlanması dahil iken bu dört A sigortalı vefat eden bir Ekim iki bin sekizden sonra vefat ettiyse yine şartlarımız aynı. İlk defa sigortalı olarak çalışmaya başladığı tarih, yani bin sekiz yüz gün beş, yani beş yıllık bir süre içermeli ve bu sürenin içerisinde de dokuz yüz günlük malülük, yaşlılık, ölüm sigortası priminin ödenmiş olma şartı yine aranıyor. Ancak, ancak altını çizerek söylüyorum, bu kez borçlanma süreleri hariçtir. Yani bu sigortalı fiili olarak dokuz yüz gün malüllük, yaşlılık, ölüm primini ödemiş olması gerekiyor. Bağkurlu ve emekli sandığı hak sahiplerinin ölüm aylığı bağlatabilmesi için statü olarak dört A sigortaları söyledim. Bağkurlu ve emekli sandığının hak sahiplerinin ölüm aylığı bağlatabilmesi için de, yani Bağkurlu'ya dört B, emekli sandığına dört C diyoruz arkadaşlar. En az bin sekiz yüz prim gününün dolması yeterlidir. Gerekirse borçlanmaya da müsaade edilmektedir. Bağkurlu hak sahiplerinin ölüm aylığı bağlatabilmesi için şartlar, ölen sigortalının genel sağlık sigortası primi dahil kendi sigortalılığından dolayı prim ve prime ilişkin hiçbir borcunun bulunmaması veya pir, borcun ödenmesi zorunludur. Emekli sandığı ve Bağkur sigortalılarının hak sahipleri prim süresinin yetersiz kalması durumunda askerlik borçlanması yapabilirler. Ama dört A'da borçlanmayla tamamlanması mümkün değildir diyerek bir kez daha önemini arz ediyorum.
Peki sıkça gazetelerde ilanlar, başlıklar atılıyor. Bir günlük sigortayla e, emeklilik mümkündür şeklinde. Mümkün müdür arkadaşlar? Bağkurlu sigortalıların hak sahipleri daha önce borç nedeniyle dondurulmuş süreleri varsa o döneme ilişkin prim borcunu ödemek suretiyle o süreleri ihya ederek ölüm aylığı bağlatabilirler. Bunun için dondurulan sürenin tamamının primini ödemeye de gerek yoktur. Sadece bin sekiz yüz güne tamamlayabilmek için gerekli sürenin primini ödemesi yeterlidir. Hatta kadınsa doğum borçlanması ile bunu tamamlayabilir. Ayrıca varsa askerlik sürelerinin borçlandırılması, borçlanılması suretiyle de eksik günlerin tamamlanması imkanını verir Bağkur. Bir günlük sigortaya bile maaş başlığında S S K geçerli midir? Bakıyoruz. Ölüm aylığı bağlanmasında emekli sandığı ve Bağkur'da bin sekiz yüz gün aranıyor. Tamam. S S K'da ne aranıyor? dokuz yüz gün koşulu aranıyor. İşte bu nedenle S S K statüsündeki sigortalıların hak sahiplerine ölüm aylığı bağlanırken hiçbir borçlanma dikkate alınmayacağına göre borçlanma hakkı yoktur. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle abone olmayı unutmayın. Haklarınızı öğrenmek için dul aylığı nedir, kimler alır, yetim aylığı nedir, kimler alır, şartlarını, haklarını çektiğim videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.